Tr724 YouTube kanalındasınız. İlker Doğan'ın yazdığı Türkiye nereye? Faşizm tırmanıyor başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Türkiye'de güvenlik güçlerinin karıştığı skandallar münferit olmaktan çıktı. Mardin'in Nusaybin ilçesinde bir polisin evinin önünde oynayan çocukları silahla kovalaması ve havaya ateş açması tartışmaları da beraberinde getirdi. Zira bu olay polisin rol aldığı skandallardan ilki değil. Daha 2 hafta önce yine 18 yaşındaki Suriyeli bir genç polis tarafından sokağa çıkma yasağını ihlal ettiği için kalbinden vurularak öldürüldü. Geçtiğimiz hafta bir vatandaş kimliğini vermediği için tartıştığı bekçi tarafından bacağından vuruldu. Bu bekçilerin ilk vukuatı da değildi üstelik. Grup Yorum'un gitaristi İbrahim Gökçek'in cenazesi ise yine polisler tarafından cemevine baskın yapılarak adeta çalındı. Cemevi gaz bombasına boğuldu. Kayseri'de bir grup Gökçek'in cenazesini yakacaklarını söyledi. En son eski makyöz Sevda Noyan, Yandaş Ülke TV'de katıldığı canlı yayında komşularıyla ilgili öldürülecekler listesi yaptığını söyledi. Nusaybin'den gelen görüntülerde en az Yandaş televizyon kanalında eski makyöz Sevda Noyan'ın hezeyanları kadar korkunçtu. Görüntülere göre yaşları 8-10 arasında olduğu tahmin edilen 3 çocuk, bir sitenin bahçesinde elinde silah olan bir polis tarafından polis aracına taş attıkları gerekçesiyle kovalanıyor. Polisin inanılmaz derecede öfkeli olduğu görülüyor. Koşarken elindeki silahı havaya doğru kaldırarak "Kaçma lan" diye bağırıyor çocuklara ve tetiğe basıyor. O sırada oturduğu apartmanın önünde oynayan çocuğu fark ediyor polis ve birden ona doğru yöneliyor. Adının Bahoz olduğu öğrenilen çocuk henüz 4-5 yaşlarında ve zihinsel engelli. Öfkeli polis memuru kolundan tuttuğu gibi zırhlı araca götürüyor çocuğu. Neden sorusunun cevabı yok. Evinin önünde oynayan zihinsel engelli bir çocuk neden silah zoruyla gözaltına alınıyor? Bahoz'un korkusundan ağladığı görülüyor videoda. Sürüklenerek götürüldüğü sırada iddiaya göre altını da ıslatıyor. Görgü tanıklarının ifadesine göre polis zırhlı araca götürdüğü Bahoz'u tokatlayıp bırakıyor. Görüntüler sosyal medyada infiale neden oldu. Bunun üzerine Emniyet Genel Müdürlüğü bir açıklama yapmak zorunda kaldı. Söz konusu açıklamada 24 Nisan 2020 tarihinde Mardin'in Nusaybin ilçesinde bir site bahçesinde meydana geldiği anlaşılan olayla ilgili olarak polis aracına taş atan çocuklara havaya ateş ederek müdahale eden ve olayı zamanında sıralı amirlerine bildirmeyen polis memuru hakkında soruşturma başlatılmış ve görevden el çektirilmiştir denildi.
Ülkede faşizm her geçen gün daha da yükseliyor. Sürekli yerli ve milli vurgusunun yapılması da bunu gösteriyor. İktidarın kendisi gibi düşünmeyenlere zerre kadar tahammülü yok. En küçük bir eleştiri ya da tenkit bizzat en yetkili isimler tarafından vatana ihanet olarak yorumlanıyor. İktidarı desteklemeyen, hatta göklere çıkarmayan herkes terörist muamelesi görüyor. Sanal düşmanlar yaratılıyor. Güvenlik güçleri vatandaşlara sınırsız yetkilere sahipmiş gibi davranıyor. Korku İmparatorluğu'nda işkence olayları her geçen gün daha da artıyor. Adaletse iktidara teslim edilmiş durumda. Güvenlik güçlerinin karıştığı ilk skandal değil bu ve öyle görünüyor ki son da olmayacak. Daha 2 hafta önce Suriyeli 18 yaşındaki Ali Hemdan, sokağa çıkma yasağını ihlal ettiği gerekçesiyle polis tarafından kalbinden vurularak öldürülmüştü. Polis tutuklandı. Aileye rüşvet olarak vatandaşlık verildi. 9 Mayıs'ta Grup Yorum'un bas gitarı İbrahim Gökçek'in cenazesinde yaşananlar da tarihe geçti. İbrahim Gökçek'in cenazesi cemevine baskın yapılarak çalındı. Polis cenaze törenine katılanları gözaltına aldı. Sosyal mesafeyi ihlal suçundan para cezası kesti. Hikayenin bundan sonrası daha korkunç. Gökçek'in cenazesi defnedilmek üzere memleketi Kayseri'ye götürüldü. Ancak Kayseri'de kendilerine milliyetçi diyen bir grup ülkücü cenazenin defnedilmesine engel olmak istedi. Kullandıkları ifade Türkiye'de faşizmin hangi aşamaya geldiğini göstermesi açısından önemliydi. Buraya gömemezler. Gömseler bile çıkarır yakarız. Geçtiğimiz hafta ise bir vatandaş kimliğini vermediği için tartıştığı bekçi tarafından bacağından vuruldu. Ve nihayet eski makyöz Sevda Noyan'ın yandaş televizyon kanalında kullandığı skandal ifadeler. Darbe söylentilerine değinen Noyan, komşularıyla ilgili ölüm listesi hazırladığını, hazırlıklarının tam olduğunu ve en az 50 kişiyi götüreceklerini söyledi. Noyan, bizim sitede 3-5 kişi var, benim listem hazır ifadelerini kullandı, diyor İlker Doğan TR724'teki yazısında.